Bundan bir süre önce teknoloji dünyasında yeni ve önemli bir sayfa açıldığını söyleyebilirim. A B D, Japonya, Güney Kore. Bu üç ülke çip teknolojileri, yapay zeka teknolojileri ve biyoteknoloji alanında tarihi bir işbirliğine imza attılar. Peki bu anlaşma tam olarak neyi ifade ediyor? Neden şimdi imzalandı? Ve bu adımın arkasında aslında kim var? Gelin bu videoda küresel teknolojinin yeni güç oyununu birlikte masaya yatırıp A B D, Japonya, Güney Kore bu üçlünün neden el sıkıştığını, kimin kazançlı çıktığını ve bu adımın önümüzdeki yıllarda teknolojiyi nasıl değiştirebileceğine yakından bakalım. Çayınız kahveniz hazırsa videoya geçelim. Öyle söylemler var ya, çayınızı kahvenizi alın, uzun bir video bekliyor. Sana ne oğlum, belki adam çay kahve kullanmıyor. Her neyse, biz videoya geçelim. Günümüzde kullandığımız hemen hemen her şey, yani akıllı saatler, telefonlar, tabletler, hatta bu videoyu izlediğiniz cihaz bile yarı iletken yani çip sayesinde çalışıyor. Haliyle cihazlara hayat veren bu önemli parça olmayınca veyahut da sınırlı olduğunda insan hayatının nedenli önemli etkilendiğini biz daha önceleri görmüştük. Keza pandemi süreci bunu bize en iyi şekilde öğreten süreçlerden birisiydi. Nasıl yani? Özellikle çip üretiminin çok kısıtlı bir şekilde sadece birkaç ülkenin elinde olmasını örnek verebiliriz. Tayvan, Güney Kore, A B D. Keza tedarik zincirleri kırıldığında, üretim durma noktasına geldiğinde insan hayatının bir nevi kaosa doğru sürüklendiğini söylesek herhalde yalan olmaz. Özellikle A B D şunu fark ediyor. Biz teknolojide egemen olmak istiyorsak sadece yazılımla değil aynı zamanda bunu donanımla da desteklemeliyiz diyor. Özellikle iki bin yirmi ikiden sonra kendi ülkesi toprakları üzerinde çip üretimini teşvik eden iki yasa, önemli yasayı yürürlüğe sokuyor. İşte CHIPS ve Science Act yasalarını, ama tabii bu iki yasanın da yürürlüğe girmesi ne yazık ki yeterli olmuyor. Zaten bunun da farkına varan A B D geldiğimiz bu gün itibariyle, bu nokta itibariyle Asya'daki iki müttefikiyle yani Japonya ve Güney Kore ile aynı masaya oturup bugün küresel bir teknoloji tedarik zinciri oluşturuyor. TechCrunch kanalının haberine göre bu üçlünün arasındaki anlaşma üç ana alanı kapsıyormuş. Birinci alan yarı iletken tedarik zincirinin güvenliği olarak geçiyor. Yani kriz anlarında özellikle çip üretimi bir ülkede durursa diğer ülkeler devreye girecekmiş.
Biz buradan neyi anlamamız gerekiyor? En azından şunu çıkarabiliriz bence. Pandemi sürecinden iyi bir ders çıkarıldı ve özellikle pandemi sürecindeki olumsuz etkinin dünya geneline yayılmaya başladığında dünyayı nasıl kaosa sürüklendiğinin iyi bir şekilde gözlemlendiğini anlamış oluyoruz. İkinci kısma baktığımızda da bu kısımda da yapay zeka araştırma merkezleri kurulacak. Bu merkezlerde hem ortak büyük dil modelleri geliştirilecek hem de veri güvenliği ve etik yapay zeka standartları oluşturulacak deniyor. Şu bir gerçek, şu dönem itibariyle yapay zeka hayatımızın birçok alanına etki ediyor ve bu alanlarda da kendini fazlasıyla hissettiriyor ki bunu ileride daha fazla göreceğiz bence. Ve her ne kadar şu soruyu sorduğumuzda ülkemizde yapay zeka ne işe yarıyor diye sorduğumuzda bazı çevreler hani yalayıp yutmuş kişiler şunu söyleyecektir bence. Videolar üretmek, o videolarda hayvanları konuşturmak, bebekleri konuşturmak, bunları gerçekmiş gibi yansıtmak diye cevaplar vereceklerdir ki bence benim görüşüm yapay zeka tam olarak bu demek olmuyor. Yapay zeka dediğimiz olgu tam olarak insan hayatını zorlu senaryolarda kolaylaştıran yardımcı bir asistan demek oluyor. Yani çıkıp da bu videoların üretilmesini bahane edip de yapay zeka bu işe yarıyor demek bence tutarsız bir söylem olur. Üçüncü kısma gelecek olursak bu kısımda da biyoteknoloji ve kuantum bilgi teknolojilerinde ortak Ar-Ge çalışmaları yapılacak. Özellikle genetik analiz, ilaç keşfi ve süper hesaplama altyapıları bu kapsamda değerlendirileceği söylenmiş ki bence üçüncü kısımdan şunu anlayabiliriz. Özellikle insan sağlığıyla alakalı son dönemde hem A B D tarafında hem Japonya hem Güney Kore tarafında bir takım projeler hayata geçirilmeye çalışılıyor ki ama ne yazık ki bu projelerin birçoğu başarısızlıkla sonuçlanıyor. Bu üç ülkede bunun farkına varmış olacak ki bu alanlarda gerçek manada artık başarının olması gerektiğini savunduklarını söyleyebiliriz bu üçüncü kısımla alakalı. İşin ilginç kısmı da burası desek yanlış olmaz. Şöyle ki bu üçlünün atmış olduğu adımın arkasında tahmin edeceğiniz üzere Çin var. Çin özellikle son yıllarda yarı iletken endüstrisini bir hayli büyütmüş durumda ve özellikle Huawei gibi devler artık A B D'den bağımsız kendi çiplerini üretme denemelerine başlamış durumdalar. Dolayısıyla da A B D Çin'in bu ilerleyişini teknolojik tehdit olarak görmekte. E tabi son dönemde A B D ile Çin'in arasındaki sürtüşmeyi de hesaba katarsak işlerin hangi noktaya geldiğini az çok kestirebiliyoruz. Böylelikle de A B D yanına Japonya ve Güney Kore'yi alarak Çin'in çevresinde bir nevi teknoloji kuşağı oluşturma hedefine girişmiş durumda. Özellikle şu dönem itibariyle geldiğimiz şu dönem itibariyle baktığımızda Japonya'nın litografi ekipmanları ve çip üretim kimyasalları konusunda lider olduğunu, uzman olduğunu biliyoruz.
Keza Güney Kore'nin de Samsung ve S K Hynix gibi devleri var içerisinde. A B D'nin de yapay zeka tasarım ve yazılımı konusunda lider olduğunu düşünürsek bunlar bu üçlü attıkları adım ile bir nevi teknolojinin NATO'su olma hedefine giriştiklerini görebiliyoruz. E şüphesiz bu anlaşmanın ekonomik etkileri de olacaktır. Özellikle açıklanan verilere baktığımızda tahminlere göre iki bin otuza kadar bu üç ülke toplamda bu anlaşma için dört yüz milyar dolardan fazla yatırım planlıyormuş ki ne paralar dönüyor. Bunun büyük kısmı yapay zeka ayrılacakmış, ikinci kısmı ise çip üretim tesislerine gideceği söylenmiş ki yani kısacası bundan şunu çıkarıyoruz. Sadece üretim alanında değil, aynı zamanda bilgi akışı, veri güvenliği ve etik yapay zeka alanlarında da standartları belirleyeceklermiş. E haliyle bu da uzun vadede özellikle Avrupa ve Çin'i kendi sistemlerine entegre olmaya zorlayabilir ki bunu zamanla göreceğiz. Bence şöyle de bir örnek verebiliriz ek olması adına. Özellikle son dönemde takip edenleriniz var mı bilmiyorum ama RAM fiyatları gerçekten uçuk seviyelere doğru gidiyor. Bunun da en önemli sebebi yapay zeka. Yapay zekaya entegre olmaya çalışan büyük şirketler RAM'lere abanmaya çalıştığı için de arz sıkıntısı doğuruyorlar. Haliyle de onların yüzünden de fiyatlar bir hayli yüksek seviyelere doğru gidiyor. Benim de görüşüm bu sürecin sonunda özellikle teknolojinin bazı alanlarında bazı ta-, arz talep konusunda sıkıntıların olabileceğini ve fiyatlarında yine uçuk kaçık seviyelere doğru gidebileceği yönünde böyle bir tahminim var. Ki bu arada yeni fark ettim, yüzüme nur inmiş gibi güneş ışığını her ne kadar engellemiş olsam da bir hayli girmeyi başarıyor. Peki Türkiye ve Avrupa için bu tablo neyi ifade ediyor diye sorduğumuzda cevabı da şu şekilde verebiliriz. Avrupa kendi çip tasarısını çıkarmış olsa da üretim kapasitesi halen daha sınırlı. Özellikle ülkemizde son dönemde TÜBİTAK, işte Aselsan, Havelsan bu gibi kurumlar hem çip tasarımı hem de yapay zeka alanlarına ciddi yatırımlar yapıyorlar. Ama küresel anlamda yapılan bu işbirlikleri ne yazık ki teknolojinin yönünü belirliyor. Özellikle otomotiv olsun, işte savunma sanayisi olsun ve veri güvenliği gibi alanlarda bu işbirlikleri evet yeni fırsatlar ortaya çıkarabilirler. Ama gelin görün ki bir taraftan da rekabetin sertleştiğini, bir taraftan da rekabetin zorlaştığını da görebiliyoruz. Neticede atalarımızın bu gibi durumlarda şöyle bir sözü var. Birlikten kuvvet doğar veyahut da bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bu gibi örnekleri çoğaltabiliriz. İşin özünde siz her ne kadar bir alanda başarı göstermiş olsanız da tek başınıza gittiğiniz süre boyunca gideceğiniz sınır da bellidir zaten tek başınıza olduğunuz için. Ama yarın öbür gün siz müttefikiniz diyebilirsiniz veyahut da size destek vermek isteyen ülke diyebilirsiniz veyahut da artık hangi tabiri buluyorsanız çeşitli ülkelerle işbirliği yaparak o alanda ilerlemeye çalıştığınız zaman tek başınıza gittiğiniz o sınırın da ötesine geçme imkanınız da doğuyor haliyle.
Kısacası A B D, Japonya ve Güney Kore arasında yapılan bu anlaşma bana soracak olursanız bir teknolojik ortaklıktan çok daha öte gibi duruyor. Buna aslında yeni bir jeopolitik strateji de diyebiliriz. Özellikle günümüzde savaşlar topla tüfekle yapılmak yerine veriyle, çiple, yapay zeka ve altyapı kontrolüyle yapılıyorlar haliyle. Ve önümüzdeki on yıl özellikle şu yarışı görebiliriz bazı ülkeler arasında. İşte hangi ülkenin yapay zeka altyapısına sahip olacağını, kimin çip üretimini yöneteceğine dair bir takım yarışları görebiliriz ki bu anlaşmada o yarışın başlangıç noktası olabilir. Bizim de bence en azından teknolojinin bazı alanları için artık acele etmemiz gerekiyor. Ben bu görüşteyim. Keza örnek vermek gerekirse burada uygulanan süreç gibi müttefikimiz olan bazı ülkelerle teknolojik alanlarda, bazı teknolojinin bazı alanlarında ortak projelere imza atabiliriz. Tabii ki bu bir örnek. Elbette ülkemiz için şöyle de bir önemli söylem var. Yerli ve milli olması söylemi. Ama biz bunu karşılayabilmek için de bu yerli ve milli olması için altyapımızı da ona göre kurmamız gerekiyor. Bunun için altyapı sağlamamız gerekiyor, değil mi? Bu konuyla alakalı da şöyle bir örnek vereyim. Malumunuz A B D'de uzun zamandır Huawei cihazları için bir ambargo uygulanıyor. O da neydi? Android işletim sistemini Huawei cihazlarına vermiyorlar. Peki bu süreç başladığında bu, bu durum özellikle Huawei tarafı için bir ölüm kalım meselesine dönüştü mü? Dönüşmedi. Zaten Huawei'nin uzun zamandır üzerinde çalıştığı bu gibi durumlardan sıyrılmak için bir acil çıkış kapısı vardı. O da neydi? Ne dediler daha doğrusu? Siz bize Android'i vermezseniz ben de, biz de sizin karşınıza bir işletim sistemiyle çıkarız. O da neydi? HarmonyOS. Şimdi bazı zeki arkadaşlarımız uzun yıllardır teknolojinin tek bir firma üzerinden anlatabileceğini iddia eden abilerinden öğrendiği kadarıyla HarmonyOS'u yerden yere vuracak olabilirler ki hiç umurumda bile değil bu konu. Özellikle bu tarz kişileri ben hiç tasvip etmiyorum. Çünkü teknolojinin içerisinde tek bir firma yok ve teknolojiyi hiçbir zaman tek bir firma üzerinden anlatamazsınız. Böyle bir dünya yok. Ki HarmonyOS da zaten bugün ortaya çıktığı günden itibaren yarıştığı rakipleri dünün rakipleri değil. Android olsun, iOS olsun dün ortaya çıkan işletim sistemleri olmadığı için haliyle de HarmonyOS'un gelişim sürecinin ne kadar sıkıntılı olacağını tahmin etmek zor değil. Uzun lafın kısası biz de yarın öbür gün müttefikimiz dediğimiz olabilir veyahut da çeşitli bilgi alışverişi yaptığımız ülkeler bazında olabilir. Artık ne diyorsanız deyin. Yarın öbür gün biz de çeşitli ülkeler tarafından ambargo ve benzeri durumlara maruz kalmamak için, maruz kaldığımız sonucunda da en az zararla kurtarabilmek için de bazı önemli atımları şimdiden yapmamız gerekiyor.
Peki yapılan bu anlaşma sizce dünya üzerinde yeni bir çip savaşını başlatır mı? Veyahut da küresel dengeyi kurmak için yapılan stratejik bir hamle mi? Tabii ki de görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Sizin görüşlerinizi de bir hayli önemsiyorum. Çünkü bu konuda gerçekten sosyal mecralarda özellikle çok fazla görüş ayrılığı olduğunu gördüm. Sizin de görüşlerinizi merak etmiyor değilim. Bu arada kendi adıma şöyle bir söylem yapmak istiyorum. Uzun olabilir, şimdiden kusuruma bakmayın. Bence bundan sonra ülkemizi kalkındıracak, şayet doğru yerlerde doğru atılımlar yapmak koşuluyla tabiri caizse çağ atlatacak bir şey varsa bundan sonra benim görüşüm ne siyaset ne din, sadece ve sadece teknoloji olduğuna inanıyorum. Çünkü din konusunda şöyle bir örnek vereyim. Son dönemde inançlarımızın sınandığı zamanlardan geçiyor muyuz? Geçiyoruz. Ve buna örnekse, en iyi örnek verebileceğim en iyi örnekse özellikle Gazze'de yaşanan olaylara inançsız kesimde olanların inançlı kesimde olanlara nazaran daha fazla tepki gösterdiğini gördük mü? Gördük. O yüzden dinden ziyade ve siyasete baktığımızda siyasiler veya veyahut da siyasetin içinde olan insanlar bugün var, yarın yoklar. Gelip geçici konumdalar. Ve teknoloji dün de vardı, bugün de var, yarın da olacak. O yüzden de benim görüşüm gelip geçici şeylere odaklanmak yerine insan hayatıyla hep var olmaya devam edecek şeylere odaklanmak bence en önemli şeylerden birisi olur. Benim görüşüm bu yönde. Ve efendim videomu şayet buraya kadar izlediyseniz hepinize ayrıca teşekkür ediyorum. Eğer bu tarz teknoloji analizlerinin ve benzeri konuların tarafsız bir şekilde yorumlandığı videoları seviyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şayet videoyu da beğenmeyi ihmal etmeyin. O zaman bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve teknolojiyle kalın.